Ezildiyse, yani parası yokken, makamı yokken, işi yokken, e, erkeğin eve baktığı zamanlarda erkek e, sürekli yaptıklarını başa kalkmışsa, işte onu ezik gibi davranmışsa, e, yedi yirmi dört çalıştığını evde unutmuşsa, kadın belli bir süre sonra Bahar dizisinde gibi, dizisinde olduğu gibi fazla vericilik, fazla fedakarlık, e, erkeğim öne çıksın, erkeğim kariyerde yükselsin makam olarak, aynı zamanda çocukları büyüteyim deyip sürekli e, tercihen ya da metazoruyla e, hayatından vazgeçmişse ve buraya kadar kocasının ve kayınvalidesinin gagalaması tabii ki tahrikleri gelmişse, bir yerde kadın aldatıldıysa da masaya yumruğu vuruyor, kariyerde yaparım, çocukta yaparım, işte e, eserim, gürlerim, res çekerim diyor. Çünkü uyanışa, aydınlanmaya geçiyor. Çünkü bir gün intiharı düşünüyor, bir gün depresyona giriyor, bir gün aldatıldığını öğreniyor. Ne bu ya diyor, ben bunun için mi e, evlendim, <clears throat> e, fedakarlık yaptım, saçımı süpürge ettim gibi.
Evlendim.
Tabii ki burada kadının da teknik hataları var. O kadar fedakarlık yapmak, e, o kadar kendinden vazgeçmek, o kadar kendini değersizleştirmemesi ve o değersizleştirmelere, köle izavralıklara siz de izin verdiğiniz için aslında siz de suçlusunuz. Çünkü niye? Kendinize eziyet ettirdiğiniz için. Mazoşist gibi kendinize işkence edilmesine, acı çektirilmesine izin verdiniz. Lütfen come on diyelim. Kendinize bir gelin ya. Kendinize bir gelin. Siz eğer kendinize değer vermezseniz, kendinizi yok ederseniz, makamınız, eğitiminiz ya da paranız yokken de siz vardınız. Sadece parayla, makamla, kariyerle karılık ya da annelik olmuyor. Bizim şahsımız, varlığımız beğenilip evlenilmiş veya biz karşı tarafı beğenmişiz. Artı bir değer gelince, e, maşallah sizin burada bir sürü plaket ödülleriniz var. Ünsal bu plaketlerle var olmadı. Bu plaketler olmazsa da yok olmaz. Kalite ortada. Kadın ortada, erkek ortada.
Evet.
Cümbür cemaat ilerlerken erkeğe ne oluyor? Nefsine, şeytana, iki bacaklı şeytanlara uyarak karısını ezikliyor. İşte evde yedi yirmi dört çalışıyor diye sen üstte e, ne bileyim değer vermen, sürprizler yapman gerekirken kadının az kazanıyor olabilir, ev işleri yapıyor olabilir, kariyerinden feragat, fedakarlık yapmış olabilir. Bir geldiğin yere bir de o yolculukta sana eşlik edene bak. Eğer sen eşlik edenleri satarsan satılırsın. Terk edilirsin ey erkek, akıllı ol. Ey kadın, sen de akıllı ol. Çünkü para seni e, bu eziklik, bu vazgeçmişlik, bu aşırı fedakarlık sonunda fırıldak gibi döndürür. O zaman öfkelenirsin, o zaman e, haklıyken haksız durumuna düşersin. Aman dikkat.
Evet, Bahar dizisinin görüntülerini istiyorum arkadaşlar. Yine gündemde biliyorsunuz bu dizi, dizi üzerine de <clears throat> konuşacağımız çok şey var. Ee, öncelikle şunu sormak istiyorum hocam. Ee, biraz önce bir e, hanımefendi diyeyim bir mesaj attı size. Onu bir okuyalım ekrana.
Çok perişan oldum. Bir dinlenelim, reklamlar, reklam arasında bir nefes alalım dedik.
Aynen.
Kahvemizi içemedik. E, ama şimdi sağ olsun e, kıymetli e, arkadaşlarımız hazırladılar. Siz takdim ettiniz. Çok enteresan bir e, mesaj geldi arkadaşlar.
Biz kuliste bunu konuştuk, bunu ekrana taşıyalım dedik. İsim vermiyoruz, yer vermiyoruz.
Tabii, tabii ki.
Sadece bir dinlemenizi istiyorum. Hocama şimdi gelen bir mesaj ve beraber dinleyelim.
Evet, her zaman yazabilir, arayabilirsiniz. Çünkü bizler sizlere dünyanın dört bir tarafından böyle gelen mesajlar, bu tür durumlar sizi üzen bizi de üzer. Ama bundan sonra sizi üzeni üzeriz. Bu siz bile olsanız.
Peki.
Gerekeni söyleyeceğiz artık buraya kadar.
Evet hocam.
Diyor ki ben çok kötü durumdayım hocam. Ee, bir insanla arkadaş oldum.